Selamlar, ben Nadıl. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok ilgi çekici bir video yapacağımı düşündüm. Ve onun da şöyle bir video olabileceğini düşündüm. Bugün sizlerle beraber Ayano Aishi nin hayatını, aşık olduğu kişinin ve neden insanları öldürdüğüne bakacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Bizim ilk düşmanımız bu gördüğünüz kız. Çok tatlı gözüküyor ama maalesef ki bizim düşmanımız. Bu kızın ismi Kokona. Evet arkadaşlar, burada çok eski sürümden olduğu için biraz farklı görünüyor olabilir. Ama bu kızımız Kokona arkadaşlar. Bu da Senpai'den hoşlanıyor ve Osana gibi bu da cuma günü Senpai'ye açılmayı düşünüyor. Ve biz de tabii ki Osana gibi bunu da ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu görmüş olduğunuz kızımızın adı da Hanako Yamada. Bu bizim senpai'mizin kısacası arkadaşlar kız kardeşi. Evet. Biz şimdi bu kızı neden öldürüyoruz? Bu kız sonuçta senpai'den hoşlanmıyor. Sonuçta kardeşi. Ama biz maalesef ki bunu da kıskandığımız için bunu da öldürüyoruz. Aralarını bozuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şimdi siz bu kızı nereden tanıyacaksınız? Çoğunlukla gözükmüyor Yandere'de ama size şimdi şöyle söyleyelim. Ee, biz Osana'yla bizim senpai'mizi ayırmak için bir yol daha var. Aralarını bozarak ayırıyoruz. Bu sefer Osana, daha doğrusu senpai ayrılmak istediğini söylüyor. Yani onunla beraber olmak istemediğini söylüyor. İşte biz de bu yüzden onu yok ediyoruz, ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Kısacası ortadan kaldırıyoruz. Evet, işte geldik bizim en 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 nefret ettiğimiz kıza geldik arkadaşlar. Bu kızımızın ismi Osana Najimi. Bu da bizimle aynı okulda okuyan, bizimle aynı yaşlarda bir kız. Bu Senpai'nin çocukluk arkadaşı. Ve ona normalde çok kötü davransa da ondan hoşlanıyor arkadaşlar. Hem de çok uzun süredir hoşlanıyor. Bu kızın bir de detaylı olarak anlatırsam bir de sapığı var arkadaşlar. Ee, sapığı var. Sapığının onu şey sevme nedeni hani drama kulübünde hani bir tane sopa var ya bizi böyle periye dönüştürüyor. Onun gibi bir şey. Winx perisine.
İşte bizi Winx perisine dönüştüren o çubuğu alan normal o filmdeki anime kızına inanıyor. Diyor ki bunun saçları da benziyor, bu kız o diyor ve ona içten içe aşk duyuyor ve onun kedisini kaçırıyor. Biz de onun kedisini almaya falan çalışıyoruz. Bu şekilde de bir hikayesi var. Onu da anlatmış olduk. Bu da haftanın cuma günü Senpai açılıyor ve biz de onu durdurmaya çalışıyoruz. Şimdi de geldi sıra Rabiru Futemasu'ya. Yanlış okuduysam hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar bu kız dıştan bakıldığında ne kadar şirin, ne kadar tatlı, bu kızın elinden hiçbir şey gelmez desek de bu oyundaki en güçlü karakter kategorisinde yer almakta. Arkadaşlar peki neden yani bu kız böyle en güçlü karakter kategorisinde ve en zor karakter kategorisinde de yer alıyor? Çünkü maalesef biz Osana'yı öldürmeye çalışırken bu arkadaş bize karşı çıkıyor. Ee, işte bizi tutuyor. O sırada da öğrenciler falan geliyor. Biz oyunu kaybediyoruz. O yüzden ilk bu kızı ortadan kaldırıyoruz. Sonra da Osana'yı rahat rahat öldürüyoruz. Aralarını bozuyoruz. Peki biz bu kızı öldürmek için ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu, biz bu kızın itibarını düşürüyoruz. Baya baya bir düşürüyoruz. Ve daha sonrasında ise o kendisi zaten Osana ile arkadaşlığını bırakıyor. Evet, geldik bizim ilk ve son aşkımıza. Peki biz bu çocuğu neden bu kadar çok seviyoruz yani? Anime çocuğu işte. Anime çocuğu. İşte arkadaşlar bizim bu çocuğu sevme nedenimiz kısaca biz bu okula gelmeden önce bunu rüyamızda gördük. İşte biz onunla tanışıyormuşuz. Yere düşüyormuşuz. Ve sonra da bunu görüyormuş. İşte gene aynı olaylar yaşanıyormuş ve bu onun son şey olduğu, geleceği olduğunu biliyormuş. Ve onun için her şeyi ama her şeyi yapmaya hazır. Evet arkadaşlar, bunlar da bizim kısacası düşmanlarımız. Kısaca size şöyle anlatayım. Osana Najimi, Kurabiye Kulübü'nün başkanı, drama kulübünün başkanı, hani böyle şeyler var ya, kafa falan, işte oranın başkanı, yüzme kursunun başkanı, e, hemşire, öğretmen, e, bu da tam bir bad girl. Evet. E, bir sonraki ise kardeşi ve sonra da bir tane başkan. Kısaca olarak bunlar. Yandere Simulator'da iki tane mod var. Birincisi bizim normalde oynadığımız Yandere Simulator. İkincisi ise bin dokuz yüz seksen modu. Burada ise Yandere'de yani Ayano Aishi'nin annesini oynuyoruz. Bunun ismi de Ryobu Aishi.
Tabii ki karakterimizin de anlamı var. Ayı aşkı ifade ederken ölümü ifade etmekte. Ve tabii ki bu işleri de bir yandan annesinden öğrenmekteydi. Bir gün annesiyle beraber yemek yaparken annesi sözde parmağını kesmiş gibi yaptı. Kızından kanı temizlemesini istedi. Ayano ise annesine hiçbir şey söylemeden temizliğe başladı. Sonrasında ise tertemiz yaptı. Ama annesi hayır orada hala kan bulunmakta deyip dolaptan luminol denilen bir şey çıkarttı ve kanın bulunduğu yere püskürttü. Daha sonra ışıkları kapattı. Black Light'ı kullanarak orada hala kanın olduğunu gösterdi. Hidrojen peroksit isminde bir şey var. Ondan döküp iyicene ovaladı. Ve tekrar baktığında kan orada yoktu. Bu şekilde de kızına bir ölünün kanından nasıl kurtulabileceğini göstermiş oldu. bin dokuz yüz seksen modunun başlarında annesi, Ayano Aishi'nin annesi temizlik yaparken çamaşır suyu kullanmıştır. Çünkü çamaşır suyunun içinde de onun kızına gösterdiği maddeden bulunmakta. O yüzden onu kullandığında da iyice temizleyebiliyor ve hiç kan izi bırakmıyor. Videomu gerçekten izlediğiniz için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha çok böyle yandere videosu ve benzeri istiyorsanız kanalıma sadece aşağıdaki kırmızı butona tıklayarak, hatta sizin iki saniyenizi bile almaz, ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta like attığınızda da beni çok mutlu edebilirsiniz. Yani bunlar da beni mutlu edebilecek şeyler. Sizleri seviyorum. Yeniden Yandere ile kalın.